Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hunger Banger maceramıza devam ediyoruz. Yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi ayılmıyorum senin bu girişlerine Sarp.
Abi ben de sana ayılıyorum. Çıkar o kulaklığı ya.
<laughs>
Abi ortaya gidelim mi?
Ulan Sarp. Abi ortaya gidelim, senin arkadan kaçalım, tamam mı Sarp?
Tamam abi. Ortadan bir iron set çekelim.
Aynen. Yapıştır.
Oo, Takla King.
Hop. Takla ki.
Oo.
Aldın mı?
Alamadım bir şey. Hiçbir şey alamadım.
Lan oğlum hiçbir şey alamadık.
Ben abi topuk. Ha ben bir tek havuçla elma aldım.
Abi.
Abi sağdan kaç, sağdan.
Lag var. Hey, oğlum önümüzde Nazi var lan. Şşt, alo, alo, şşt, arayam.
Oo.
Alo.
Abi dur dur dur.
<laughs> Oğlum bize şekil yapma, bize şekil yapma, bize şekil yapma.
Çabuk biz hemen topuk. Abi oradan gitme.
<laughs> Gidiyor tamam.
Nasıl U dönüşü ya?
Aynen. O alında kundumcu.
Abi Abi hadi birazcık topuklayalım sonra gelişeceğiz. Abi bu sefer e, Hunger Banger dönüşü adına yani senin kanalında çift facecam yapıyoruz abi.
Aynen arkadaşlar. Şu an Sarp'ı da görüyorsunuz.
Görsünler abi.
<laughs>
Ama sen görmüyorsun abi. Neler yaşayacağımı bilmiyorsun.
Vay oğlum oradan el hareketi mi çekiyorsun lan bana yoksa sen? <laughs>
Abi bilmiyorum artık sen videoyu kendini izlerken görürsün. Abi neredesin bu arada?
Abi ben şu an aşağı indim. Aşağıdaki evin oradayım. Ha gel gel arkandayım.
Dur abi şurada sandık var, ona gidiyorum.
Tamam hoppa bir şey ama.
Taş kılıç. Bak iyi ki gitmişim. Her işte de hayır var.
Evet. Poh çıktı bana ya. Hiçbir şey yok oğlum.
Takla King. Abi bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Gel gel sahil kenarı.
Sarp şunu bir alsana abi.
Yapıştır.
Şunu bir alsana abi. Aa ne oluyor?
Neyi aldın? Neyi aldın? Aa! Lan lan lan! Abi. Yaptığın şaka mı abi?
<laughs> Şşt, ne oluyor lan? Oğlum o T N T'yi atma sakın.
Tamam lan abi.
<laughs> Tamam.
Gel gel abi. Gel gel. Gel gidelim.
Abi dur dur şurada bir tane şey var.
Sahile gidelim.
Hop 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 hop. Güzel. Sende şey var değil mi? Taş kılıç. Sahile gidelim abi gel.
Gidelim. Gel. Oradan değil gel.
Oğlum burada oğlum bir ton chest var lan burada. Bunları
Tamam tamam aynen. Biz şunların hepsi abi sonra sahile inelim.
tamam. Tekneye gel tekneye.
Taş balta var bunun içinde.
Tamam bende var zaten taş balta ya.
Şurada bir adam var abi, indirelim. Abi kunduma getireceğim.
Sarp, Sarp kunduma getir. Sarp kunduma getir. Sarp kunduma getir. Ne oluyor lan? Şşt, oğlum şekil, şekil yapma, şekil yapma, şekil.
Abi sen de vur, sen de vur, sen de vur.
İşte bu be. İşte bu be. Sarp çok güzel gidiyoruz.
Yarım kalbim, yarım kalp.
Yarım kalp misin? Oha. Ciddi misin?
Benim, aynen.
Abi şuradan ben şunu alırım.
Sen beni biraz koru abi. Yarım kalp kaldı.
Abi şşt oğlum şekil yapmayın bak, havuç yiyorum adamı hasta etmeyin.
Benim biraz canım da olsun. Biz bu arada yaptık.
Kılıcı falan var mıymış bunun?
Abi çok iyi almadık mı?
Abi süper aldık. Bence harikaydı.
Yarım kalbim kaldı ha. Abi bak böyle beraber dalıyoruz.
Bence harikaydı.
Alayını indireceğiz.
Tamam abi hadi bakalım. sekiz alive.
Is alive. Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Neredesin? Gel bakayım.
Aa burada bir... Ha sensin değil mi lan o? Oğlum ödümü kopardın ya. Hop. Ne oluyor? Lan Allah cezanı vermesin.
<laughs> Abi adam var, adam var.
<laughs> Nerede nerede?
Gel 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 gel.
Oğlum.
Gel kunduma getirelim gel.
Şey nasıl? Sağlık durumu nasıl?
Benim az. İlk sen gir, ben toplarım sonra. Abi indiririz bak, ikimiz de güçlüyüz.
Tamam tamam. Oha bir...
Bak bak ikisi kapışıyor.
Tamam gidelim. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Yapıştır, ben de vurdum, ben de vurdum.
Yapıştır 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 yapıştır.
Arkanda arkanda.
Abi alacağız. Alacağız. Alacağız oğlum, alacağız hadi. Oha ikisi girdi bana ya.
Ulan. Abi.
İkisi girdi bana.
Kun, kun. Ulan ben de öldüm ya.
<laughs>
Ya abi olacak iş değil ama.
Niye ikiniz bize dalıyorsunuz lan?
İkisi bak, birisi Ghost takımı, diğer birisi Ghost, ikisi dostmuş ya. Ulan bir Ghost biri dost, ne oluyoruz abi?
Abi oldu mu şimdi bu? Abi bunlar bize yamuk yaptılar Sarp.
Hop abi gel.
Hani birbirleriyle kapışıyorlardı?
Abi aynen ilk başta kapışıyorlardı gibiydi, sonra ikisi bize döndü ya. Abi var ya çok rahat alırdık bu oyunu ha.
Aa. Ulan çok deli kunduma geldik be.
Bir daha girelim.
Tamam abi hadi bir daha giriyoruz. Oğlum çok deli kunduma geldik be Sarp.
Aynen çok. <laughs>
<laughs> Harbi kundumun kralını yaşadık ya.
Evet ya. Harbi bak kırk yıllık kundumcuyum, böyle kundum görmedim. Yani adamlar kapışıyordu. Abi bir baktım adam sana öyle bir vuruyor ki.
Abi aynen.
Böyle vuruyor ya.
<laughs> Oğlum çok deli kunduma geldik. Abi şimdi e, Aztec Island var, girelim mi tekrar?
Abi. Dur abi bir bakayım. Serverlar bende açıldı şu an.
on dört. Server on dört.
Gir abi.
Dur.
Girebildin mi?
Sen girdin mi?
Girdim.
Okey. Hadi bakalım ben de geldim.
Evet.
Abi çabuk. Çabuk. Sağ tıkla.
Arkandayım.
Sağ.
Arkandayım.
Şşt, oğlum. Neyiz abi? Forest. The Forest.
Orman takımı. Abi bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ciddi ciddi deminki oyun o ikisi birbiriyle kapışıyor olsaydı biz ikimiz takım olduğumuz için birbirimize vuramadığımız için ikisini de alıp muhtemelen çok güçlenip bu oyunu alacaktık ama kısmet olmadı.
Aynen. Aynen abi. Abi harbiden kırk yıllık kundumcuyum, böyle kundum görmedim ya.
Kesinlikle abi. Abi bu sefer ne yapalım biliyor musun?
Lan çok fena yediler bize. Ne yapalım abi, arkadan gidelim, sandıklar bize uzak ya.
Hep sandıklar bize uzak aynen.
Aynen. <laughs> Sen, sen nasıl kunduma geldik lan?
Bu sefer <laughs> hatırlatma ya. Abi hadi topuk.
Hoppa tık diyeceksin.
Şöyle sağdan sağdan
Abi soldan soldan soldan. Direkt sahile, sahile inelim, sahile inelim.
arkandan biri geliyor ha.
Hoppa dur.
Geçti geçti.
Şşt, ne oluyor lan?
Tamam tamam bırak.
Hop lan aşağı düştüm.
Oo! Tamam bir şey olmaz. İlk başta.
Lan şşt, takli, takli gideceksin.
Abi,
Takli gideceksin. Oğlum kaçmayın. Kaç. Oha oha oha. Lan birileri geldi. Birileri geldi.
abi, abi kunduma gelecek.
Sarp kaç.
Kundum.
<laughs> Sarp öldün mü? Sarp taklaya geldin. Sarp taklaya geldi. Ben kaçıyorum oğlum. Kaçıyorum Sarp. Sarp kaçıyorum oğlum.
Kaç abi.
Abi ben de şunları kunduma getireceğim Sarp. Arkamdan geliyorlar mı?
Geliyor.
Geliyor.
Üç kişi geliyor.
<laughs> Üç kişi mi geliyor? Oha.
Bu bölüm ne oldu bize ya?
Ama bu bölüm taklaya geldik. Oğlum uzun zamandan beri oynamıyorum.
Oluyor.
Hah bıraktı beni abi, bıraktı. Dur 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 dur. Sarp. Sarp kaçacağım abi. Sarp.
Da var be.
Var mı arkamda biri?
Geliyor biri.
Lan çabuk.
Yok gelmiyor, tamam.
Tamam abi harika.
Hadi abi sen ya abi ya bilmiyorum ya nasıl böyle bir kundum oldu ya.
Abi çok...
Ya abi
<laughs> Sarp. Sarp sen kunduma geldin abi. Hop lan iki kişi geliyor.
şu abi kaç.
Aa, kaçıyorum. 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 Aa biri daha öldü.
Kaç abi hiç durma.
Tamam hiç durmuyorum abi. Hiç durmuyorum Sarp. Geliyorlar mı lan hala?
Geliyor aynen.
Ya Allah aşkına oğlum bir gidin bir rahat bırakın ya. Bir gelişelim ya. Abi bir dakika şu öndekine satabilirim bunları. Dur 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 dur. Geliyorlar mı hala?
Yok durdu. Sen kaç sen kaç abi.
Hop hop.
Sen ikisi kapışıyor abi.
Tamam güzel. Ben de şuradakileri kapıp kaçacağım abi. Hop tamam.
İkisi kapışırken ikisini de kunduma getir abi.
Aslında yapayım mı lan öyle bir şey?
Kapışsana. İkisi kapışıyor şu an. Hadi abi hadi hadi. Hadi, hadi oğlum bak hadi abi.
Oğlum deli kunduma getireceğim.
Topuklu abi.
Niye abi?
<laughs>
<laughs> Kunduma getireceğim, kunduma getireceğim, kunduma getireceğim, kunduma.
Kapış, kapış.
Dur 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 dur.
Öldü öldü vur.
Alacaksın burayı, alacaksın işte bu be. İşte bu. Sarp nasıl kunduma getirdim?
Helal olsun. Forest takımının gururu Takla King.
<laughs>
Forest takımının cezası Sarpatilla.
Abi Sarpotilla. Abi süperim be, süperim süperim. Dur şunları ben yemem lazım abi. Bir dakika.
Evet, ya, ben, ya herkes benim üzerime oyunlar oynuyor ya.
<laughs> Ulan Sarp. Dur bakayım ben. Şunu bir giyelim.
Abi ama ben cidden ölmeyi hak etmedim ya.
Abi bence hak ettin Sarp.
Hayalim neydi biliyor musun?
Oo! İki tane demir var. Demir kılıç yapabilirim Sarp.
Evet evet crafting table bu. Hayalim neydi biliyor musun? Biz Cem'le kazandığımız gibi seninle de kazanırız diye hayalim.
<laughs> Oğlum taklacıyla oynuyorsun lan.
Aynen. Onu, onu unuttum işte.
He.
Onu tamamen şeyden çıkarttım.
Aynen.
Olsun abi bir gün kazanacağız.
Aynen.
İkimiz de sona kalacağız.
Aynen. İkimiz de sona kalacağız.
Yalnız dikkatini cımbızla çekmek istiyorum.
Evet abi.
Sağ tarafa bak.
Bakayım.
Yani şey olarak sağ. Oyun ekranında sağ.
Ne? Ha, yok sola bakmam lazım. <laughs>
Kaç kişi kaldı abi?
Sarp. Ee, aa!
İki, sadece iki takım var.
Harbiden lan ben de diyorum niye niye sağa bak diyor. Oğlum harbi mindfuck geçirdim şu an ya.
Evet. Abi yapabilirsin. Setini iyi. Ben sana istihbarat sunacağım. For.
Tamam da benim hem büyü basmam lazım hem şey yapmam lazım. Bana sen onların istihbaratını sun. İstihbarat.
Abi.
İstihbarat sun.
Dur.
Çok deli taklaya geleceğiz.
Ben sana crafting table bakıyorum da. Burada yok gibi ya. Arkada adam var ya. Geliyor. Bak.
Tamam.
Oradan yukarı çık. Onu kunduma getir.
Crafting.
Gördün mü?
Yok yok görmedim henüz.
Soldan devam et. Soldan soldan. A- aynen. Oradan da.
Ya yok oraya gitmeyeceğim. Bir dakika dur şu chest'i şey crafting table'ı kullanmak istiyorum.
Tamam. Onu kullan.
Oğlum çubuk yok mu lan? Aa çubuk yok.
Yok. Biri ortaya gitti abi, haberin olsun.
Ne yapacağım oğlum ben bu çubuksuz mıbıksız?
Evet lan. Kolaçan et. Taktiği ben bir ortaya bakıyorum.
Şunları bir atayım ha. Şunları bir atayım abi. Onları atacağım bir dakika.
Abi ortada bir kişi var.
Lan oğlum oku niye attım bir dakika dur. Lan!
Abi.
Tamam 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 bir dakika oğlum. Bir dakika bir saniye abi.
Şunları bir göndereceğim ya.
Bunların durumuna bakıyorum da takım olanlar birlikte takılıyor. O birazcık can sıkıcı.
Evet abi. Şunları bir göndereyim.
Ama güçlü değiller.
Tamam. Abi benim çubuk bulmam lazım Sarp.
Abi çubuk ara. Sen şimdi bir dakika. Ben sana abi alabiliriz ya bu oyunu.
Abi bu oyunu var ya tek başıma alırsam
Epik bir şey olur.
like butonunu kırın abi.
Abi.
Parçalayın yani.
Ya bilmiyorum şu an inanıyorlar mı da.
<laughs> İnanmıyorlar bence. <laughs>
Ben olsam ben de inanmazdım da abi işte insan bir umut bekliyor.
Aynen.
Ee, abi şu ikili takım bir şekilde kunduma gelirse eğer şansın olduğunu inanıyorum.
Hı.
Çünkü set olarak iyi durumdasın.
Aynen. Hı.
Ulan ölseniz oğlum, birkaçınız ölseniz ya.
Kafalı da değiştirebilseydim güzel olur.
Abi etrafına kendin kolaçan et bir. Çünkü ah sen kaldın.
Ne oldu?
Bana da takımdan bir kişi kaldı, bir de ikili.
Evet. Tamam, çok güzel abi.
Şansın çok abi şu an.
Abi çubuk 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 bana çubuk bul abi.
Ben nasıl bulayım?
Ya buraları yemişlerdir bunlar ya.
Bakayım.
Çubuk.
Abi. Ha yok tamam, biri yok. Neredesin abi sen?
Abi ben şu an şey diyeyim ya.
Ha tamam.
Ortadan çıktım. Hop. Ni.
elli, elli dokuz saniye deathmatch abi. Deathmatch'e kalmadan şu bir kişi ölse.
Şu şu demiri halletmem lazım ya.
Aynen. Ve ikili takımdan biri ölmesi lazım ya. Ya bu
Aynen, ikisiyle başa çıkamam ben ya.
sarılı ne yapıyor?
Hadi oğlum biriniz ölün. Aa bir öldü.
Aa, aynen.
Abi hepimiz tekiz şu an.
Aynen lava düşürmüş. Abi şansın var bak. Biri ortada. Git ortaya git, kunduma getir.
Abi gidiyorum. Gidiyorum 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 Sarp. Oğlum bana çubuk lazım ya. Çubuk.
Bir git bakayım abi. Ben senin etrafını kontrol ediyorum. Hadi be abi.
Tamam.
O olacak ya.
Hadi be. Hadi be.
Bak biri iniyor, gördün mü? Sağ tarafa doğru bak hafif.
Aa gördüm. Oğlum diamond kafalı var lan onun.
Sen gitme abi, gitme, dur dur. Bekle. Sen ortaya geç abi.
Dur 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 dur.
on dört saniye kaldı artık. İşten geçti abi.
Aynen. Hadi be oğlum yine de ilk üçe kalacağız ama.
Abi. Aynen ve ilk onların böyle bir hafif kapışmasını bekle abi. Güzel bir kundum taktiği yap. Aa teke tek kaldı.
Aynen öyle.
Adam öldürdü abi, teke tek.
Oo! Oha oğlum bunda di diamond şey mi var lan?
Abi kılıcı al, öküz gibi vur abi, sana inanıyorum.
Dur, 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 dur.
Sana inanıyorum.
Lan oğlum Allah cezanı vermesin. Tatlı gücü, tatlı, lan be. Ah, banana kazandı ya.
Ulan hep bu banana kazanıyor ya.
Banana.
Bana abi olsun, ikinci oldun.
Vay be. İkinci olduk yine de ya.
Yani aynen, benim erken kunduma gelmem bazen hayırlı olabiliyor böyle. Abi
Sen kunduma gelmeseydin var ya kesin almıştık bunu ya.
yüzde yüz almıştık aynen. Yüzde yüz. Bir de bir şey diyeceğim abi.
Yüzde yüz.
Ee, bir şey daha öğrenmiş olduk.
Evet abi.
İki Ubernop olarak. İlk başta ok gitmedi ya abi.
Aynen.
O ok gitmeyince şey oluyor tabii. Adam erken vurmaya başladığı için ilk vuran alıyor abi.
Aynen, ben oku çektim ama olmadı ya.
Olmadı. Sen bir, sen bir ittirip sonra vurmaya denedin.
Ulan be. Deli kundumlar ya.
Olmayınca adam erken başladığı için o aldı. Abi hayırlısı olsun ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Yani en azından ikinci olabildik.
Aynen öyle. Abi olsun, biz kazan. Ben inanıyorum ya. Hunger Banger'ın geri dönmesini istiyorlarsa elbet kazanacağız abi.
Aynen, kesinlikle arkadaşlar. Bu arada sağ üstteki karta tıklayarak e, Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Takviye.